Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Bari öyle beraber sizler için 6 tane maçın analiziyle beraberiz. Burada maç öncesi analizlerimizi paylaşacağız ama lütfen 6 maçı da birden kombine yapmayın dostlar. Biz ilk öncelikle maçları canlıdan alt beraber takip etmenizi öneriyoruz ama onunla yok ben kombine yapmayı seviyorum diyorsanız da yani ikili yapmak, maksimum üçlü yapmak yani en azından idare edilebilir bir risk olacaktır. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var dostlar. Riskinizi arttırmayın deriz. Evet, hoş geldin Bari, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun. Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, pazar günü çok güzel maçları seçtik, analizlerini yaptık. Bunları sizler için paylaşacağız. İşlerinde sürpriz tercihler de var arkadaşlar. Maç önü için gerçekten çok yüksek oranlı birkaç tane mantıklı gördüğüm tercihi de çıkarmaya çalıştım. Yine güven bahislerimiz olacak. Daha ideal tercihlerimiz olacak. Korner yönden değerlendireceğiz. Yine birkaç maçı da skor tercihi yapacağız ve tabii ki de milli aradan önce de en çok takip edecek maçlar hem Fenerbahçe hem Beşiktaş maçları. Bu maçları da değineceğiz arkadaşlar. Maçlar hakkında da görüşlerimizi sizlere aktaracağız. Sizlerden beğeni ve yorumları da ekstradan bekliyoruz. Katıl bölümünde de gerçekten güzel bir gidişatımız var. Hafta içinde Şampiyonlar Ligi'nde UEFA'da bir nebze biraz sıkıntı yaşadık ama Cuma günü topladık. Tekrardan hafta sonunda katıl bölümünde paylaşımlarımızı uygun paketi seçerek görebilirsiniz. Herkes hazırsa hızlıca analiz kısmına geçelim.
Evet dostlar, güzel analizler var. Dikkatlice dinleyin. Katıl paketlerini hala denemediyseniz de denemenizi tavsiye ederiz. Pişman olmazsınız. Evet, bugün ilk maçımız İsviçre Süper Ligi'nden Servette'de Luzern maçı. Servette'de hem Konferans Ligi gruplarına kalmaktan da elendi. Hem de ligde de işler istediği gibi gitmiyor. Bu maçta toparlanabilirler mi? Nasıl bir maç bekliyorsun Barrio?
Servet takımı hafta içi Shakhtar'la gerçekten zor bir karşılaşma oynadı. Uzatmalara da giden maçta son uzatmanın son dakikalarını yedikleri golle elenmişlerdi. Gerçekten takımda bir yorgunluk olabileceğini ben düşünüyorum. Zaten bu sene bir iyi bir kötü gidiyorlar ki sahada da uzun zamandır kazanamayan bir takım, hem Avrupa'da olsun hem liginde olsun ve gollü karşılaşmalar oynuyorlar. Servet takımı. Luzern takımına baktığımızda biraz daha dengeli bir takım olduğunu biliyoruz. Geçtiğimiz hafta aslında çok sürpriz bir galibiyet de aldılar. St. Gallen'e karşı 1-0'la kazandılar deplasmanda. Yine bu hafta deplasmanda oynayacaklar. Yani bir deplasman takımı olduğunu söyleyebiliriz. Luzern'in daha dengeli oynuyorlar. Biraz daha sistem anlamında iyi bir takım olduklarını söyleyebiliriz. Karşısında yorgun bir Servet takımı olacak ki maçlarda da geri düştüğü zaman Servet takımı hem ligde hem Avrupa'da daha fazla açılıyor ve rakiplerine çok fazla pozisyon veriyor. Bu maçı arkadaşlar ben sürpriz olarak değerlendirdim. Yani yüksek oranlı bir tercihimiz olacak burada. Luzern takımının deplasmanda 2 gol atmasını bekleyeceğiz. 2.10, 2.20 civarında bir maç önü oranımız var. Sizler de bu şekilde isterseniz değerlendirebilirsiniz. 2.5 üste karşı Çok fazla girmiyorum. Burada riskli bir tercihimiz var. Tabii ki de onları da değerlendirebilirsiniz. Ancak ben deplasmana 2 gol atmadan maçın üstü olması biraz zor geliyor. Deplasman 1.5 üstü riskli bir tercih olarak maç önü değerlendirilebilir.
Evet dostlar, burada ana tercihler olacak, bir de riskli tercihler olabiliyor. Bunu riskli kategorisinde değerlendirebilirsiniz. Deplasmanın 2 golü şu anda 2.24 gibi bir oranı var. Bunu riskli olarak değerlendirebilirsiniz. Evet, ikinci maçımız Premier Lig'den muhteşem bir maç. Liverpool Arsenal mücadelesi. Lige her iki takım da iyi başladı. Nasıl bir maç bekliyorsun? Gollü maç izler miyiz var ya?
Günün en güzel maçlarından bir tanesi. Hem isim olarak hem kalite, kadro anlamında, taktik anlamda, oyun anlamında gerçekten iki tane muhteşem takımın maçını izleyeceğiz. Güzel de bir saatte. Tabii ki de ligler yeni başladı. İki takım da oynadıkları maçlarda ikişer galibiyetleri var. Arsenal henüz gol yemedi. İlk maçı 1-0'la kazanmışlardı. Sonrasında Manchester'a karşı ki o maçta Manchester aslında çok fazla pozisyon verdiler. Manchester atamamıştı. Geçen hafta da Leeds United 5-0'la geçtiler. Liverpool tarafına baktığımızda Liverpool'da evet yani çok ciddi bir yani hücum hattı inanılmaz. Gerçekten mükemmel bir hücum hattı var. Çok gol atmakta zorlanmayan bir takım ki bunları maçlarda da görürüz. Bournemouth karşılaşmasında 2-0 öne geçmişlerdi. Ligde oynadıkları ilk maçta sonrasında 2-2'ye yakalandılar. Sonrasında son 10 dakikada attıkları hem bir karambol golü hem de Salah'ın son dakika ekstra golüyle 4-2 kazandılar. Skor anlamında aslında kolay bir skor gibi gözüküyor ama maçın gidişatı çok aslında öyle olmamıştı. Newcastle maçı da geçtiğimiz hafta aynı şekilde deplasmanda son sahnede atarak kazandılar. Yani gol atmaktan yana sıkıntıları yok. Maçların sonlarını da seviyorlar ama defansif anlamda sıkıntılı olduğunu görüyoruz Liverpool tarafının. Arsenal'de defans olarak gerçekten iyi bir takım. Manchester'a verdikleri pozisyonlar sadece biraz sıkıntılı. Burada dengeli bir karşılaşma bekliyorum. Ben her iki takım da birbirine gol atmasını bekliyorum. Bu maçta ideal tercihimiz arkadaşlar karşılıklı gol var olacak. Bu da 1.50 seviyesinde bir oranımız var. İlk gol Arsenal atabilir. Buna dikkat etmek lazım. Sonrasında Liverpool gol atabilir arkadaşlar. Ekstra bir tercih anlamında ben bu maçtan bir beraberlik bekliyorum. 1-1 veya 2-2 tarzında bir skorla gollü bir beraberlik olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hem karşılıklı gol var. İdeal tercihimiz maç sonu 0'ı yine böyle riskli kombinlerde deneyebilirsiniz. Skor anlamında da 1-1, 2-2 daha fazlası olacağını çok düşünmüyorum açıkçası. Yani 1-1 çok sıcak geliyor. Yani %60-70 1-1'e daha yakınım. Biraz daha riskli olarak 2-2'ye ekstra deneyebilirsiniz. Hem beraberlik hem karşılıklı gol var. Beklediğim bir karşılaşma.
Evet, riskli skor tercihlerini de bence ufaktan değerlendirin dostlar. Geçen haftalarda bunlar gelmişti. Yine ufaktan değerlendirebileceğiniz tercihler olsun. Ana tercihimiz bu maçta her iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyoruz. KG var tercihini. Evet, buradan Süper Lig'e gideceğiz. Gençler Birliği Fenerbahçe maçı. Gerçekten Fenerbahçe zor günlerden geçiyor. Şampiyonlar Ligi'ne katılamadım. Avrupa Ligi'ne katılacak ama Mourinho cezalandırıldı ve gönderildi.
Şu anda takımın antrenörü kimin olacağı belli değil. Gerçekten Fenerbahçe cephesinden zor bir maç olabilir mi? Nasıl bir maç bekliyorsun Bari?
Fenerbahçe açısından sezon çok iç açıcı başlamadı. Avrupa'da Benfica karşısında gerçekten yani Benfica'yı yenilebilirsin ama iki maçta neredeyse yani 1,5 pozisyonun var. İşte bir tane direkten döndü falan. Oyun anlamında çok iyi bir oyun olmadığını biliyoruz. Mourinho tabii Fenerbahçe'den ayrıldı. Beklenen gerçekleşti. Bence geçtiğimiz sezon sonunda ayrılması gerekiyordu Fenerbahçe. Bence çok zaman kaybetti. Şimdi maça gelecek olursak Gençler Birliği'ne kısaca bakalım. 3 maçta 3-0 puanları var. Yani defansif anlamda hala lige ayak uyduramamış bir takım olduğunu biliyoruz ki muhtemelen transferin son günlerinde belki birkaç ekleme daha yapacaklardır. Kadro kaynağında Fenerbahçe'ye yarışacak bir pozisyonları zaten yok. Şimdi büyük takımlar hakkında genelde şöyle bir düşünce oluyor. İşte Fenerbahçe, Galatasaray bu kadrolarla neredeyse yani genel olarak düşünce işte teknik direktör olmadan da kazanırlar. Bakalım Fenerbahçe teknik direktör olmadan da kazanacak mı? Burada biraz daha yerli futbolcuların yani Türk futbolcuların ben işin içine gireceğini düşünüyorum. İrfan Can olsun, İsmail Yüksek olsun, Çağlar olsun. İşte kaleye İrfan muhtemelen geçecektir. Ve bu oyuncuların birlikteliğiyle Fenerbahçe bence maçı kazanacaktır ama çok kolay da bir galibiyet beklemiyorum açıkçası. Hem yorgunluk faktörü var. Deplasmandan deplasmana gidecekler. Milli ara öncesi biraz sıkıntı da yaşayabilir ama kazanmakta öyle sıkıntı olmayacaktır. Gol yönünden belki biraz sıkıntı çekebilir Fenerbahçe. Geçtiğimiz hafta Kocaeli maçında da aynı tercihi kullanmıştık. Fenerbahçe kazanır ve 4.5 alta gitmiştik geçtiğimiz hafta. Biraz iptaller de bizim yanımızda geçtiğimiz hafta bize kazandırmıştı. Ben burada da Gençler Birliği Fenerbahçe maçında arkadaşlar Fenerbahçe kazanır ve 4.5 alt tercihini değerlendireceğim. Yine 1.50 1.60 seviyesinde güzel bir oran var. 2-0 3-0 maksimum. Maksimum yine 3-1 geçtiğimiz haftaki hani en top seviyede o olabilir diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin gol yememe ihtimali de bence yüksek. İşleri biraz daha sıkı tutacaklardır. Çünkü Mourinho istemeyen yerli futbolcuların artık takımın içine adapte edip kendilerini göstermesi lazım ve güzel de bir yani 2-0 tarzında bir skorla kazanmalarını bekliyorum. Fenerbahçe kazanır ve 4.5 alt bu maçtaki bizim tercihimiz arkadaşlar.
Evet, burada combo tercihine gittik dostlar. Geçen hafta da kazanmıştık Fenerbahçe bu tercihten. Yine aynı tercihten ilerleyeceğiz. Maç genelinde 5 gol beklemiyoruz. Yani 4.5 alt ve maçı Fenerbahçe kazanır tercihi bizim için mantıklı duruyor. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar dostlar. Bir diğer karşılaşmamız Alanyaspor Beşiktaş. Beşiktaş'ın başında Sergen Yalçın Hoca var. Gerçekten geçmiş senelerde şampiyonluk yaşatmış bir hoca zor şartlar altında. Bugün yine zor şartlar altında takımın başına geçti. Nasıl bir maç bekliyorsun Barrio?
Beşiktaş o da aslında yani Fenerbahçe'den daha kötü durumda. Orada da Solskjaer gitti, Sergen Hoca geldi. Beşiktaş'ta şampiyonluk yaşamış bir hoca. Tabii ki de bu sene ligde işi çok zor. Hem kadro kalitesi anlamında hem işte Fenerbahçe, Galatasaray'ın hem çok üst düzey oyuncuları var. Hem de yani kadro kalitesi daha üst seviyede. Diğer takımlara göre Beşiktaş'ın biraz daha aşağıda olduğunu söyleyeyim. Tabii ki de biraz transferlerde yaptılar. Beşiktaş hafta içinde oynatamamışlardı ama belki bu hafta sonu yeni transferlerinde birkaç tanesini daha oynatabilir. Yeni teknik adamlar geldiğinde takımda mutlaka bir değişiklik olması gerekiyor. En azından Sergen Hoca ilk etapta bunu sağlayacaktır diye düşünüyorum. Zaten yorumculuk da yaparken Beşiktaş'ı iyi analiz ettiğini ben gözlemliyordum. Mutlaka ufak tefek dokunuşlarla hem işte stoper hattında olsun, orta sahada yine biraz daha nasıl oynaması gerektiğini oyunculara anlatırsa bu maçtan Beşiktaş zor da olsa bir galibiyet çıkarabilir. Bunda aslında arkadaşlar bu maçı da ben bir riskli kategorisinde değerlendirdim. Burada ben şöyle bir tercih ettim arkadaşlar. Tek farklı bir Beşiktaş galibiyeti. Bunun da yaklaşık 3.20 civarında bir oranı var. Beşiktaş'ın zar zor kazanacağını düşünüyorum. Sergen Hoca ilk maçında galibiyet alması muhtemel. Zaten kaybetmez. Kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yani o tek farklı bir Beşiktaş galibiyeti 1-0 olsun, 2-1 olsun. Bu tarz bir skorla Alanya deplasmanından milli ara öncesi Beşiktaş dönüp kendini toparlama evresine geçmesini bekliyorum açıkçası ki Beşiktaş'ın da buna ihtiyacı var. Zaten ligde birkaç maç ertelenmişti. O yüzden bu maçı mutlaka kazanması gerekiyor Sergen Hoca ile. Riskli bir tercih arkadaşlar. Sadece Beşiktaş kazanır da tabii ki gidebilirsiniz ama ben risk aldım. 2 farklı 3 fark beklemedim için tek farklı bir Beşiktaş galibiyeti 3 orandan mutlaka denemeniz gerekebilir hafta sonu.
Evet dostlar, bir farklı handikaplı tercihini şu anda ekranda görüyorsunuz. Şu anda 3.14 gibi bir oranı var. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar dileyelim. Evet, bir diğer maçımız Fransa Lig 1'den Lyon-Marsilya mücadelesi. Lige iyi başlayan ekiplerden birisi Lyon. Nasıl bir maç tercihine gittin burada arıyor?
Lyon lige gayet iyi başladı. Hem Lens galibiyeti olsun hem de geçtiğimiz hafta Metz'i mağlup ettiler. Lens maçına aslında çok pozisyon vermişlerdi ama gol yememeleri biraz şanslarında yardım etti. Tabii ki de sezon başında bunlar olabiliyor. Genel olarak zaten liglere baktığımızda gerçekten ilk haftalarda böyle çok gol beklentisi olan takımlar gol atamıyor. Hiç beklentisi olmayan takımlar gol atıyor. Bu evrede bunlar olabilir arkadaşlar. Onu da tekrar söyleyelim. Gerçekten güzel maç bekliyorum Fransa Ligi'nde. Lyon Marsilya. Marsilya tarafında 2 haftadır yani ligde oynadığı 2 maçta da biz değerlendirmiştik. İlk maçta bir de kazandırmamışlardı. Rennes deplasmanında 1-0 mağlup oldular. Gol atamamışlardı. Geçtiğimiz hafta ama Paris karşısında, Paris FC karşısında 5-2 ile aldıkları galibiyetle bize kazandırmışlar. Takım 1.5 üstleri vesaire 2.5 üstlere Hem katıl bölümünde de günün tercihi olarak geçtiğimiz hafta paylaşmıştım. İki tane hücum gücü iyi takımın maçını izleyeceğiz. Marsilya hücum gücünün biraz daha iyi olduğunu söyleyelim. Lyon biraz daha tempo takımı. Bu tempo ile de birlikte ben burada gollü bir karşılaşma bekliyorum arkadaşlar. Ama bir takımın tek başına 3 gol atması çok muhtemel durmuyor. Mutlaka iki takımın birbirine gol atmasını bekliyorum. İdeal tercihimiz burada karşılıklı gol var tercihi olacak arkadaşlar. Skor anlamında da ben 2-2'lik bir beraberlik bekliyorum yine. Bir skor tercihini de ekstra olarak deneyebilirsiniz.
Haydi bakalım, buradan da 2-2 sürpriz skor tercihimizi yazdık. Ama ana tercihimiz bu maçta KG var olacak dostlar. Son karşılaşmamız İspanya La Liga'dan Vallecano Barcelona mücadelesi. Gerçekten rüya gibi dönüş yaptı geçen hafta Barcelona. Bu maçta yine galibiyetle kapatır mı? Net bir galibiyet bekliyor musun?
Sonra geçtiğimiz hafta gerçekten acayip bir geri dönüş yaptı. Çok enteresan maç. Levante karşısında ilk yarı 2-0 mağlup durumundan 3-2'ye çevirmişlerdi. Geçtiğimiz haftaki katıl bölümünde de ana kombinimizde Fenerbahçe ile birlikte Barcelona'da vardı. Gerçekten son dakikada attıkları golle hem Telegram'da Rolling'den bize kazandırdılar hem de maç ön tercihleri kazandırmıştı. O yüzden Barcelona bu hafta yine ana tercih anlamında ben değerlendireceğim arkadaşlar. Bu hafta biraz daha işleri sıkı tutmasını bekliyorum. Çünkü ilk haftada Mallorca karşısında 9 kişi kalan takıma karşı 2-0 yapmışlardı. Sonrasında bir 45 dakika falan durdular. Son dakika ekstra bir golle 3-0 kazanmışlardı. Geçtiğimiz hafta zaten ikinci yarı kazandılar. Vallecano'ya baktığımızda onlar hafta içi yine ama kolay maç oynadılar. Hemen karşısında 4-0 kazanmışlardı. Ligde biraz işte Girona'ya karşı 3-1 kazandılar. Bilbao'ya kaybettiler. O maçta çok etkili değillerdi. Barcelona burada kolay bir galibiyet alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Burada ana tercih anlamında yani çok yüksek bir orana gitmedim ama hem günün güven tercihi anlamında ve misli kombinlerde yer alacak bir tercih olarak Barcelona kazanır ve 1.5 üstü bu maçın en güzel, en ideal tercih arkadaşlar. Çok yüksek bir oranı yok ama ideal bir oranı var. Tekli iki veya ikili oynamak için güzel bir oran olduğunu düşünüyorum. Barcelona kazanır ve maç geneli 1.5 üst. Eğer bunu bir tık daha arttırmak istiyorsanız kazanır ve 2.5 üstte de ekstra gidebilirsiniz.
Evet, burada ideal bir tercih olarak maç geneli 1.5 üst ve maçı Barcelona kazanır tercihi 1.36 oranı var. Risk bir tık daha arttırmak isteyenler 2.5 üstü 1.59'dan alabilirsiniz dostlar. Evet, 6 tane maçı sürprizleriyle beraber aldık dostlar. Emeğine sağlık Baryo.
Teşekkürler Keşko'nun senin emeğine sağlık. Dinleyen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Milli arada da arkadaşlar katıl bölümünde tercihlerimiz devam edecek. Basketbolda da yine tercihlerimiz gelecek arkadaşlar katıl bölümünde. Orada da ekstra tercihleri değerlendirebilirsiniz. Shortlar kısmında da yine basketbol tercihlerimiz de başlayacak arkadaşlar. Hem futbol hem basketbolu birlikte götüreceğiz. İlerleyen dönemlerde de videolarda basketbol maçlarında bulacaksınız. Katıl bölümünde paylaşımlarımız devam ediyor. Güzel bir gidişatımız var. Orada oraya da bakıp değerlendirebilirsiniz. Yine hafta içi videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Hepimize bahislerde, analizlerde bol şanslar. Miktarlarınıza mutlaka dikkat edin. Çok yüksek kombinlerde Oynamayın. Riskli tercihlerimiz var, skor tercihlerimiz var. Mutlaka bu maçlarda candan ekstra takip edebilirsiniz.
Evet dostlar, videomuzu beğeniyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Mobil kullanıcılarımız hype özelliğini kullanarak da daha fazla destek verebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.